Merhaba sevgili çocuklar. Bu videoda sizlerle toplama işleminde verilmeyen rakamı bulma üzerine çalışacağız. Sizler için hazırladığım alıştırmalar var. Hadi birlikte başlayalım. Evet, ilk önce şu açıklamayı okuyalım. Aşağıdaki toplama işlemlerinde belirtilen basamaklarda verilmeyen rakamları bulalım. Hmm. Belirtilen basamaklarda, değil mi? Altını çiziyorduk önemli yerlerin. Evet, belirtilen basamaklarda verilmeyen rakamları bulalım. Bakın burada bir işlem var. Bu bir toplama işlemi. A ve B ile ifade edilen şeyler, bunlar e, sayı yerine kullanılan e, harfler, simgeler çocuklar. Hadi o zaman bir başlayalım bakalım. E, hemen ne yapıyoruz? Bakın altı ile herhangi bir sayıyı toplamışlar, ne yapmış? sekiz yapmış. altı ile kaçı toplarsanız sekiz yapar? Hı? Ya da sekizden altıyı çıkartırsam acaba burayı bulur muyum? Değil mi? Hadi bakalım altı ile kaçı toplarsak sekiz yapar? Evet, bravo size, iki. Ya da hadi bakalım sekizden altıyı çıkaralım. Acaba ikiyi bulacak mıyız? sekizden altı çıkarsa iki kalır, değil mi? Peki iki şekilde de bulabiliriz yani. Peki devam edelim şimdi. Peki yedi, dört ile kaçı toplarsam yedi yapar? Hı? üç mü dediniz? Bravo size. üç. Hemen az önceki gibi öbür yolla da yapıyorum. yediden dört çıkarsa üç kalır. Peki güzel. Şimdi işlemi bir kontrol ediyorum. altı, iki daha sekiz. Bakın. dört, üç daha yedi. Güzel. iki aşağıya. Buna göre işlemi de doğru yaptığıma göre bu simgeler yani A ve B yerine kaç yazılmalıymış? Güzel. A yerine iki, B yerine üç yazılmalıymış. Yeni işlemime geçiyorum. üç tane toplananın olduğu bir işlem bu. Hadi bakalım ne yapıyorduk? Topluyoruz. dört bir daha beş. C yerine kaç yazayım ki yine toplam beş çıksın. Kaç yazmalı? Bravo size. C sıfır, değil mi? Sizler de bu işlemleri yaparken bulduğunuz sayıları kenarına mutlaka yazın çocuklar. Evet, C sıfırdı. Devam edelim. dört, iki daha altı. Peki altıyı kaçla toplarsam dokuz yapar? Ya da dokuzdan altı çıkarsa kaç kalır? üç mü? Güzel. Aferin size. Devam edelim. Şimdi birazdan kontrolünü yapacağız. Evet, iki, bir daha üç, değil mi? üç. Peki sekizden üçü çıkartırsam kaç kalır? Hı? Hadi bakalım sekizden, evet, evet sekizden bakın üç dediğimiz bu ikisini topladık. Bu ikisini topladık mı üç yapıyor. Evet, sekizden üç çıkartırsam acaba A yerine beşi mi bulurum? Ne dersiniz? Peki şimdi ne yapıyorduk? Kontrolünü yapıyorduk. Hadi yapalım birlikte. dört, bir daha beş, sıfır daha beş. Evet, güzel. C doğru.
Devam ediyorum. dört, iki daha altı. B yerine üç demiştik. altı, üç daha dokuz. Bakın doğru. Devam ediyorum. A yerine beş demiştim. beş, iki daha yedi, bir daha sekiz. Bakın doğru. Ve üç aşağıya. Şimdi buna göre A'mız kaç? A beş. Bakın gördüğümü yerine yazıyorum. B kaç? B üç yazıyorum. C kaç? C sıfır. Dedikten sonra alıştırmalarla devam ediyorum. Evet, haydi bakalım. Bakalım burada yeni bir alıştırmamız daha var. Başlayalım bakalım. dört, iki daha, evet altı. dokuzdan altı çıkartırsam artık biraz hızlanabilirim. Evet, burası üç kalır, değil mi? Yani burası üç olur. Devam ediyorum. beş. Sizler de çocuklar büyük rakamın üzerine küçük rakamı toplarsanız toplama işlemini daha kolay yaparsınız ve daha hızlı yaparsınız. Bakın beş, üç daha sekiz, bir daha dokuz. Evet, güzel. Devam ediyorum. Peki devam ediyorum. iki, bir daha üç. Peki yediden üç çıkarsa bakın burası dört, değil mi? Devam. üç, iki daha beş. Bakın C ile toplayacağım ama on iki edecek. Hadi bakalım. beş ile kaçı toplarsam on iki yapar. Ne dersiniz? Ya da on ikiden beş çıkarsa kaç kalır? Evet, bravo size, yedi kalır. Hadi birlikte bir tekrar yapalım. Doğruluğundan emin olalım. dört, üç daha yedi, iki daha dokuz. beş, üç daha sekiz, bir daha dokuz. Devam ediyorum. iki, bir daha üç, dört daha bakın yedi. üç, iki daha beş, yedi daha on iki. Yani işlemimiz doğru. A kaçmış? Bakın burada kaç dedim A'ya? dört. B kaçmış? üç. C kaçmış? yedi. Haydi yeni işlem. Devam edelim. üç, iki daha beş, iki daha bakın yedi. Şimdi devam. Evet üç, üç daha altı. Peki sekizden altı çıkarsa burası bulunur. Kaç buluruz? iki mi? Evet. üç, altı, iki daha sekiz bakın. Doğru. dört, üç daha yedi. O zaman B yerine kaç gelmeli? bir diyebilir miyim? dört, üç daha yedi, bir daha sekiz. Devam edelim. iki, iki daha dört. Evet. dördü sekiz e, yapabilmek için kaçta toplamalıyım? Hı? dört ile mi? Bravo. Ya da şöyle diyelim mi? iki, iki daha dört. sekizden dört çıkarsa dört kalır. Hadi kontrolünü yapıyoruz. üç, iki daha beş, iki daha yedi. Güzel. Devam edelim. üç, üç daha altı, iki daha sekiz. Doğru. üç, dört daha yedi, bir daha sekiz. Doğru. Evet, dört, altı, sekiz. Bakın doğru. Hadi yazalım şimdi. A yerine bakın burada A'yı iki buldum.
A'yı iki buldum. Devam. Evet. B'yi kaç buldum? B bir. Evet. C'yi kaç buldum? dört. Güzel. Hadi bakalım yeni işlemlerle devam ediyoruz. Evet. Bakıyoruz şimdi. Evet bakalım. Ee, ne yapılmış? dört L. B yerine yazılan bir rakam toplanmış yedi olmuş. Nasıl buluyorduk? yediden dördü çıkartalım. yediden dört çıkarsak B üç olur mu? Evet dört, üç daha yedi. Doğru. Hadi bakalım. Buraya bakıyoruz şimdi. yedi ile buradaki bir rakamı toplayacağız. beş yapacak. beş yapar mı? Yapmaz. O zaman burasının toplamı on beş olacak şekilde düşünmeliyiz çocuklar. on beş. Nasıl olacak o zaman? yedi ile kaçı toplarsam on beş yapar. Ya da on beşten yedi çıkartırsam kaç kalır? Hı? sekiz olabilir mi? Evet. Bir deneyelim. sekiz, yedi daha. Evet. on beş yapar değil mi? Evet. on beşin beşi elde var bir. biri altıya verdik yedi. Hadi bir kontrolünü yapalım mı? dört, üç daha yedi. Güzel. sekiz, yedi daha on beş. on beşin beşi elde var bir. altı, bir daha yedi. Çok güzel. Devam ediyoruz. Bir işlemimiz daha var. Haydi bakalım. yedi ile bakın bir sayıyı toplamışlar, sıfır etmiş. sıfır değildir bu. Neden? yedi ile kaçı toplarsanız toplayın sıfır etmez. O zaman toplamı biz ne düşüneceğiz? on değil mi? Yani o zaman burası yedi ile A'yı topladığımız zaman on etmeli. onun sıfırı deyip buraya yazdık. Eldeyi de buraya vereceğiz. Hadi bakalım. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Ee, yedi, ondan yedi çıkarsa üç değil mi? Evet, çok güzel. Peki onun sıfırı elde var bir. Bak üstte yazıyorum. bir, bir daha iki. Peki burası ne? Burası da bakın e, ne yapamaz? E, bir, bir daha iki. Ama burası bir. Burayı da ne düşüneceğim şimdi ben? Farklı bir renkle yazayım ki kafam karışmasın. Haydi bakalım. Buradaki toplamımız da çocuklar on bir. on birin biri burası. Eldeyi buraya vereceğim. Hadi bakalım. O zaman ne yapıyoruz? on birden evet kaç e, ne yapacağız? E, on birden evet on birden ne yapacağız? iki çıkartacağız. Kaç kalır? dokuz kalır. dokuz, on, bir de elde on bir. on birin biri elde var bir. Güzel. biri de yediye verdim, sekiz yaptı. Hadi kontrolündeyiz. yedi, üç daha on, onun sıfırı elde var bir. Bakın. bir, bir daha iki, dokuz daha ne yapar? on bir. on birin biri elde var bir. yedi, bir de elde sekiz. Peki işlemimiz doğru. A gördüğüm yere üç, B gördüğüm yere de dokuz yazmalıyım. Evet sevgili çocuklar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum sizlere.